Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Özellikle bugünkü dersimizde Hayber'in fethinden bahsedeceğiz. Mekke'nin fethi arkadaşlar, Mute Seferi, Huneyn Seferi, Taif ve Tebük seferlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve Hazreti Peygamber dönemini bitireceğiz arkadaşlar. Özellikle <clears throat> Tebük seferinden sonra Hazreti Peygamber veda hacıyla birlikte arkadaşlar e, hayatını kaybedecektir arkadaşlar ve dört halife dönemi başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi Hayber'in fethinden bahsedeceğiz arkadaşlar. altı yüz yirmi dokuz yılında Müslümanlar ile arkadaşlar Yahudiler arasında arkadaşlar yapılan ilk savaştır. Bu yönüyle önemlidir arkadaşlar. Önceki yıllardan Ö S Y M'nin sormuş olduğu arkadaşlar bir sınav sorusudur arkadaşlar. Ee, Müslümanlarla Yahudiler arasında yapılan ilk savaşın adı Hayber'in fethi. Özellikle arkadaşlar Hayber e, Yahudilerin yaşadığı bir kaleydi veya yaşadığı bir şehirdi arkadaşlar. E, bu dönemde özellikle arkadaşlar Yahudiler sürekli müşriklerin Müslümanlar aleyhine kışkırtması ve e, Müslümanlara ait ticaret yollarına zarar vermesi gibi sebeplerle e, bu dönemde Hayber üzerine bir sefer yapılıyor ve seferin nedenleri arkadaşlar özellikle az önce bahsettik. E, sefer sonucunda ise arkadaşlar Müslümanlar e, fethettikleri ilk topraktır arkadaşlar. E, hatırlarsanız geçen videomuzda e, Müslümanların son savunma savaşından bahsetmiştik. Son savunma savaşları e, Hendek Savaşı'ydı ve Müslümanların ilk taarruz, ilk fethettiği toprak e, Hayber Kalesi'dir arkadaşlar. Yine e, ilkler babında önemlidir. Bir diğer ilk ise arkadaşlar cizye vergisi alınmıştır. Yine haraç vergisi bu dönemde alınan ilk vergilerdir. Şimdi e, içinizden bazılarınız soracaktır belki cizye vergisi ne, haraç vergisi ne şeklinde soru soracaktır. Cizye vergisi arkadaşlar e, günümüzdeki karşılığıyla, açıklamasıyla bedelli askerliğe benzetebiliriz. E, çünkü e, bedelli askerlikte de aynı şekilde e, parayı veriyorsunuz arkadaşlar. Askerlikten muaf tutuluyorsunuz. Veya belli bir e, süre eğitiminizi aldıktan sonra askerlikten muaf tutuluyorsunuz, muaf sayılıyorsunuz. Aynı karşılığı, bu dönemdeki karşılığı cizye vergisidir. Haraç vergisi peki nedir? Haraç vergisi de şudur arkadaşlar. Özellikle Müslüman olmayanlardan, Müslüman olmayan çiftçi, tüccar ve hayvancılıkla uğraşanlardan alınan vergidir arkadaşlar. Özellikle elde etmiş olduğu ürünün veya gelirden onda iki oranında arkadaşlar e, devlete bağış yapar. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Haraç vergisinden onda iki vergi alınır ama e, Müslüman olanlardan ise öşür vergisi alınır. Öşür vergisi de onda birdir arkadaşlar. Buradaki e, farka da dikkat edin. Buradaki temel kriter e, Müslüman olup olmamasına bağlıdır arkadaşlar ve Müslüman olmayanlardan alınan haraç vergisidir. Yine arkadaşlar e, savaşın sonucunda ne dedik? İlk taarruzla birlikte ilk toprak e, Hayber'in fethiyle arkadaşlar gerçekleşiyor. E, yine arkadaşlar bu dönemde bir diğer e, seferimizden bahsedeceğiz. Mute seferi arkadaşlar. altı yüz yirmi dokuz yılında Müslümanlar ile Bizans arasında arkadaşlar gerçekleşen ilk savaştır. Bakın burası da önemli. İlkler babında önemlidir arkadaşlar. Mute seferi Müslümanlarla Bizans arasında yaşanan bir savaştır. Seriye Savaşı'dır. Seriye neydi arkadaşlar? Geçen videomuzda anlatmıştık. Seriye Hazreti Muhammed'in katılmadığı savaşlara demiştik. Ee, bu dönemdeki Mute seferine Hazreti Peygamber katılmıyor. Ee, onun yerine İslam Devletleri'nin komutanı olarak e, Halid bin Velid katılacaktır arkadaşlar. Ee, ancak burada Müslümanlar e, Bizans'a karşı yeniliyorlar arkadaşlar, kaybediliyor. Daha sonra arkadaşlar Mekke'nin fethinden bahsedeceğiz arkadaşlar. altı yüz otuz yılında Mekke müşriklerden alınıp temizlenerek arkadaşlar e, İslam Devleti'nin e, sınırlarına dahil olmuştur bu dönemde. Mekke'de e, özellikle Mekke'de yaşayan putperestler Kabe'yi putlarla doldurmuşlardı ve bu dönemde Hazreti Peygamber Kabe'yi de putlardan temizleyecekti arkadaşlar. Savaşın nedeni arkadaşlar şuydu. Özellikle Müslümanların e, Hudeybiye Barış Antlaşması'nda hac ibadet etme hakkı almışlardı. Ve bu dönemde Müslümanlar hac ibadetini yerine getirmek için e, Hazreti Osman'ı elçi olarak gönderiyor. Diyor ki e, müşriklerle konuş, biz geleceğiz, bize e, hac ibadeti için gereken izni versinler şeklinde. Ve bu olay üzerine Müslümanlar Hazreti Osman'ı gönderiyor. Ancak müşrikler Hazreti Osman'ı esir alıyorlar arkadaşlar. Ve e, onu bir yerde tutsak tutuyorlar. Ancak e, bazı rivayetler Mekke, Medine'de hızlı bir şekilde yayılıyor ve Hazreti Osman'ın esir alındığı, hatta e, şehit edildiği haberleri yayılınca Müslümanlar Rıdvan biatı ile Mekke üzerine fetih kararı alacaklardır ve sefer kararı alınıyor. Ve burada arkadaşlar özellikle e, yapılan e, veya daha doğrusu e, savaş kararı alınıyor. Ancak müşrikler Müslümanlara karşı bir savaşı göze alamadıkları için e, barış teklifinde bulunuyorlar ve e, savaşın e, sonucu şöyle diyeceğiz. Müslümanlar üzerindeki arkadaşlar müşrik baskısı sona erdi. Mekke'de İslamiyet yayıldı arkadaşlar. Özellikle de Kabe putlardan temizlendi arkadaşlar ve böylece İslamiyet Mekke, Medine'de, Medine ve Mekke'de yayılmaya devam edecek ve Müslümanlar Arap Yarımadası'nda önemli bir güç konumuna geleceklerdir arkadaşlar. Burası e, önemlidir. Çünkü bu dönemde özellikle müşriklerin baskısı sona erdikten sonra veya müşriklerin e, gücü azaltıldıktan sonra Müslümanlar Arap Yarımadası'na tamamen hakim olmak için e, mücadele girişiminde bulunacaklardır. Ve e, bir diğer arkadaşlar savaşımız, seferimiz ise Hudeybiye seferi arkadaşlar. Hudeybiye seferi Müslümanlar ile müşrikler arasında yapılan bir savaştır. Özellikle arkadaşlar Mekke Müslümanlar Mekke'yi fethettikten sonra Mekke'de yaşayan müşrikler nereye geliyor? Huneyn'e ve Huneyn'de toplanarak Mekke'yi tekrardan geri alma veya tekrardan elde etme, Müslümanlardan geri almak için faaliyette bulunuyorlar ve bunun için Huneyn'de toplanıyorlar. Ancak Huneyn seferinde Hazreti Peygamber'in önderliğiyle Müslümanlar e, müşrikleri yenecek ve müşriklerin son kalesi de alınmıştır arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Burası önemlidir arkadaşlar. Önceki yıllarda Ö S Y M'nin sormuş olduğu bir sınav e, sorusudur arkadaşlar. E, Müslümanların e, veya müşriklerin e, son kalesi hangisidir şeklinde soru gelmiş. Huneyn seferi arkadaşlar. E, Huneyn'den sonra arkadaşlar bir diğer seferimiz Taif seferi. Taif seferi altı yüz otuz yılında Müslümanlar ile müşrik e, Taifler arasında yapılan bir savaştır. Savaşın nedeni özellikle Taiflerin Şam ticaret yoluna zarar vermesi ve Müslüman e, kervanlarının e, özellikle arkadaşlar veya tüccarlarına zarar vermesi, Müslümanlar aleyhine propagandalar yapmaları ve İslamiyet'in yayılmasına karşı olması gibi sebeplerle e, Taif üzerine bir sefer yapılıyor arkadaşlar. Ve e, bu dönemde arkadaşlar özellikle Taif etrafı güçlü Duvarlarla veya surlarla örülü bir yerdir. Bu dönemde yapılan e, seferde e, güçlü duvarlar aşılamadığı için e, Taif hemen alınamıyor arkadaşlar. Ve yaklaşık bir yıl kadar kuşatma altında tutuluyor Taif ve e, bu kuşatmadan sonra e, bir yıldan sonra arkadaşlar kendileri teslim oluyorlar arkadaşlar ve Taifler ertesi yıl Müslümanlığı kabul ediyorlar arkadaşlar. Tebük Seferi Tebük Seferi de arkadaşlar Hazreti Peygamber'in son seferidir arkadaşlar. Tebük Seferi özellikle e, Bizans'a karşı arkadaşlar e, yapılan bir seferdir. Şimdi bu sefer e, yanlış bir istihbarattan dolayı arkadaşlar kaynaklanan bir seferdir. Çünkü bu yıllarda altı yüz otuz yılında e, Bizans ve Göktürk İttifakı sonucu e, bunlar Sasanilere karşı sefer hazırlığında bulunuyorlar ve Bizans ordusu e, Arap bölgesine doğru ordusunu alıp e, Sasani e, hedeflerini şaşırtmaya çalışmış. E, burada da Bizans ordusunun İslam devleti üzerine geldiği haberleri yayılınca Hazreti Peygamber Bizans'a karşı Tebük seferini gerçekleştirecektir. Ancak Tebük seferinde herhangi bir savaş yaşanmamıştır. Çünkü istihbaratın yanlış olduğu anlaşılınca aslında Bizans'ın Müslümanlar üzerine değil de Sasanilere yönelik bir sefere çıktığı anlaşılınca sefer iptal ediliyor arkadaşlar ve Hazreti Peygamber'in arkadaşlar son seferi olması açısından da önemlidir. Ve bu savaştan sonra arkadaşlar Hazreti Peygamber hayatını kaybedecektir. Ee, şimdiki bir diğer başlığımız şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Veda haccı, veda hutbesi. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ondan sonra dört halife dönemine geçeceğiz. Veda haccı veya veda hutbesi diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Hazreti Peygamber'in son seslenişidir. Son hutbesidir. Müslümanlara yönelik son konuşmasıdır arkadaşlar. Ve bu konuşmasında şöyle diyecektir, şöyle seslenecektir. Ee, siyahın beyazdan, beyazın siyahtan hiçbir üstünlüğü yoktur. Bütün Müslümanlar veya e, din, bütün Müslümanlar takva konusunda, e, bütün Müslümanlar eşittir. Sadece takva noktasında, yani e, dini uhrevi noktasında biraz üstünlükleri veya farklılıkları olabilir şeklinde bildirecek. Yine Hazreti Peygamber veda hutbesinde Kur'an-ı Kerim'in tamamlandığı müjdesini vermiştir ve bundan sonra e, ayet, süre inmeyecektir şeklinde veda hutbesinde dile getirmiştir. Yine kendisinin son peygamber olduğu ve kendisinden sonra peygamber gelemeyeceğini bildirmiştir. Yine bu dönemde özellikle arkadaşlar içki, zina, e, kumarın e, haram olduğunu dile getirmiştir. Ve en önemlisi arkadaşlar özellikle e, dünya tarihinde ilk kadın hakları ve ilk insan hakları e, olması açısından da önemlidir arkadaşlar. Burada Hazreti Peygamber özellikle kadınlara ve kız çocuklarına iyi davranılması e, şeklinde bir e, bildiri veya bir hutbesinde de son sözlerini söyleyecektir. Bu yönüyle de arkadaşlar veda hutbesi önemlidir. O zaman yazalım arkadaşlar. Şöyle diyelim. Hazreti Muhammed'in son konuşması. Evet. Özellikle arkadaşlar veda hutbesinde şöyle diyecektir. Kadınlara ve kız çocuklarına iyi davranılmalı. Arkadaşlar biz buraya şöyle alabiliriz. İlk kadın ve insan hakları olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. Çünkü bundan öncesinde kadın ve kız çocukları hakkında herhangi bir belge tarih kaynaklarında yoktur arkadaşlar. İlk olması açısından da önemlidir veya buraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yine şöyle diyecektir. Siyahın beyazdan, beyazın da siyahtan üstünlüğü yoktur. Tüm Müslümanlar eşittir. Tüm Müslümanlar eşittir. Yine arkadaşlar özellikle veda haccından şöyle bir diğer maddesinde Kur'an-ı Kerim tamamlanmış, tamamlandığı bildirmiştir. Yine arkadaşlar özellikle Hazreti Peygamber veda hutbesinde Müslümanlara özellikle birbirlerine iyi davranmalı ve hoşgörü içinde yaşamalarını dile getirmiştir arkadaşlar. Veda haccından sonra arkadaşlar Hazreti Peygamber altı yüz otuz iki yılında Medine'de özellikle arkadaşlar defnedilecektir, vefat edecektir. Ve böylece arkadaşlar dört halife dönemi başlayacaktır arkadaşlar.
Şöyle diyelim, dört halife dönemi. Dört halife dönemi de arkadaşlar özellikle Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali arkadaşlar. Sıralama önemlidir. Bazen sorularda geliyor. İlk dört halifenin sıralaması nasıldır şeklinde soru geliyor arkadaşlar. Oradan devam edelim. Dört halife dönemi. Arkadaşlar bu dönemde aynı zamanda halifeler seçimle başa geldikleri için Cumhuriyet dönemi de denilir arkadaşlar. <clears throat> Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.